Kıymetli Bağkurlu arkadaşlarım, buradan önce her zamanki gibi selam ederim. Allah yüzümüzü güldürsün diyorum. Şimdi ben bu mücadelede devam etmek istemedim. Dedim ki bu son videom dedim. Fakat bunu ben nasıl diyeyim? Nasıl yapayım ben bunu? Nasıl yapayım? Kalbim el vermiyor, yüreğim el vermiyor arkadaşlar. Gidiyorum, Twitter'a gidiyorum. Twitter'da bakıyorum. Mağduriyetler artık yani çığ gibi açmış, çığ gibi açmış. Twitter'da yani yıkılıyor ya, yıkılıyor ya. Twitter'da bir sürü arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yani pes etmiyorlar, etmeyecekler tabii. Çünkü bu verilen bir hak, verilen bir söz. Verilen bir söz. Nasıl ben, ben, ben de düşündüm taşındım. Dedim video atmayayım ama nasıl atmayayım? Biz kanımızın son damlasına kadar hakkımızı istiyoruz. İstiyoruz. Bu işin sonuna kadar istiyoruz. Biz dedik ki geçen seçimlerde bu iş çözülecek. Hayal mayal öyle kendimizi mutlu mu aktif etmeye çalıştık. E yine bu seçimlere kadar geldik. Artık bu seçimlerden önce bu Bağkurlu'nun üzerinde olan haksızlığın giderilmesi şart oldu. Şart şart. Vallahi de şart, billahi de şart oldu. Çünkü bu kadar bu kadar büyük bir mağduriyeti eşikteki beşikteki çoluk çocuk bilmeyen yok. Bazı yaşlı abilerimiz var. Bizden yaşlı abilerimiz var. Onlar da emekli olamamış. Abilerimiz Twitter'dan, oradan, buradan, YouTube'dan, şuradan, buradan bilmiyorlar. Bunlar çocuklarına yalvarıyorlar, torunlarına yalvarıyorlar. Yani sesimizi duyurun, sesimizi duyurun diyor. Ben bu insanların sesini buradan duyurmaya çalışıyorum. Ben kitaptan okumuyorum. Ben hayatın gerçeklerini buradan anlatıyorum. Belki bazı insanların hoşuna gitmez, bazı insanların şeyine gitmez. Ama ben burada bir kelime yanlış konuşmuyorum. Ben bir kelime yanlış konuşmuyorum. Mağduriyeti, mağduriyeti ben de buradan elimden geldiği kadar ben de YouTube'dan söylüyorum. Tamam, kimse söylemezse söylemesin. Ama bu Bağkurlu'nun mağduriyetinin yanında olmayan insanlara yine buradan sesleniyorum. Burada her şeyleri konuşuyorsunuz, her şeyi konuşuyorsunuz. Şu Bağkur'u artık ele alın. Bu Bağkur'u konuşun. Bu Bağkur'un mağduriyeti duyulsun. Bu insanlar da bir rahat etsin. Vallahi bu Bağkur işi çözülmezse bu mağduriyet artık böyle gider. İnsanlar ve bu esnaf olsun, çiftçisi olsun, yaşlı insanlar olsun, bunların mutsuz bir hayat olur. Mutsuz bir hayatı. Vallahi bunlar mutlu olamaz. Olamaz. Yani dediğim gibi her şey güllük gülistanlık, fidanlık fıstınlık olsun. Türkiye böyle ışıklar, ne diyeyim, her şey güzel olsun. Bu Bağkurlu mutsuz olamaz, mutlu.
Bu Bağkurlu'nun mutlu olması için biz bunun yine seçimlerden önce çözülmesini canı gönülden istiyoruz. İstiyoruz. Sonuna kadar da istiyoruz. Çünkü bu büyük mağduriyet. Bu büyük haksızlık. Bunu zamanında kim yaptıysa düşünmeden vurmuş gitmiş. Vurun demiş esnafın kafasına, gitsin, olmaz. Olmaz. Belki esnaflar eskiden para kazanabilirdi. Belki o zaman olabilirdi. Ama şimdi yok para, yok, yok, yok. Kazanç yok. Herkes cepten yiyor, cepten. Belki işçisinin cebinde, işçisinin parasını veriyor. Belki kendisi aç geziyor. Öyle esnaflar var. Bir sürü esnaflar var. Ya bunlar da bir yerden mutlu olmak istiyorlar. Nereden mutlu olmak istiyorlar? Belki bu Bağkur'dan mutlu olmak istiyorlar. İnsanlar yapamamış, edememiş. Tamam. Edememiş. Bu suç işlememiş ki. Kötü bir günah işlememiş ki. Bir suç işlememiş, yapamamış. Tamam. E bu adam tescil affı istiyor. Bu adam sonuna kadar haklı. Tescil affı istemekte haklı. Çünkü olan bir şey, olmayan bir şey değil. Adam ihya affı istiyor. Olmamış bir şey mi? Olmuş bir şey. Olmuş bir şey istiyor bu adam. Olmuş bir şey istiyor. E bu adama bu hak verilmesi gerek. Prim eşitlemesi. Söz verildi. Prim eşitlemesi. Bu garanti olması gereken bir şey. üç bin altı yüz kısmi emeklilik yaşlıları, bu yaşlıları insanları, bu mağdur insanları, bu mazur insanları kurtarılmanın son damlası bu. Biz burada seçimlerden önce bunun yine çözülmesini istiyoruz. Tüm Bağkurlular olarak yani umudumuz kesilmedi. Umudumuz hala da var, hala da var. Seçimler daha başlamadı. Seçimlerden önce Bağkurlu mutlu olmak istiyor. Bağkurlu mutlu olmak istiyor. Vallahi Bağkurlu mutlu olursa herkes mutlu olur gibi geliyor bana. Bağkurlu mutsuz olursa bu iş biraz zor olur.